Nerede kalıyorsun yani orada?
Ben e, İğneada'da kamp kuracağım abi. Kurdum daha doğrusu. Şeyi göreyim, Feneri göreyim. Ondan sonra ormana uğrayacağım. Bu longoz Ormanları var ya.
Ya orada şeyler var.
Ha, Seyir terası falan varmış. Ona gideceğim işte abi. Durum bu. Abi bunlar terapi ya. Vallahi terapi ya.
Oğlum sen bak ne güzel ter yapamıyorsun işte.
<laughs> Ay maşallah. Çok güzeller.
Korkma köpekten. Hiç, hiç korkma, çekinme, bir şey olmaz.
O beni tanımaya çalışıyor abi şu an.
Tabii şimdi koklama ilk, ilken o tepki vermesi gayet normaldir.
Aynen. Şimdi Sivaslı olunca köpekten anlarım abi <laughs> az çok. Ha.
O da bakıyor işte bu kim diyor. Ama ondan sonra fazla bile yaklaştı.
Fransız Feneri'nin oradayız. Karadeniz'in en batısı burası. Bu fener bin sekiz yüz altmış altı yılında Abdülmecit tarafından yaptırılmış Fransızlara. İsmi o yüzden Fransız Feneri diye geçiyor. Hemen yan tarafındaki Fenerci barınağı. Tabii o zamanlar elektrik tesisatının olmadığı vakitlerde gaz yağıyla aydınlatılıyormuş. Bu şekilde panoramik manzarası da var. Aşağı inelim bakalım. Çok rüzgarlı olur dediler de o kadar fazla rüzgar yok. Yine de tedbirli gelmek lazım buraya. Burası gün doğumunda çok güzel oluyormuş. Çünkü gün batımı dağın arkasında kalıyor.
Deniz Feneri'nden ayrıldık. Ee, İğneada'ya doğru gidiyorum. İğneada merkezden yedi sekiz kilometre kadar. Vasıta yok. Ancak taksiyle gelebilirsin. Ben otostopla geldim. İyi alıştım otostopa. Güzel oluyor, hızlı oluyor. Bakalım hava kararmadan İnşallah yetişeceğim. Şöyle manzarayı göstereyim size. Keşke sabah buraya gelseydim. En azından gün doğumunu görürdüm. Sonrasından İğneada'ya geçseydim daha iyi olurdu. Tabi bilinmez. Bakalım araba geliyor. Otostop için hazırım. <laughs> Umarım beni alır. Yoksa yedi sekiz kilometre yürümek büyük problem. Yarım saate kalmaz hava kararır. Yarım saatte de yürüyeceğim en fazla iki ya da üç kilometre. Ah durdu. Hadi bakalım. Tamam abi. Eyvallah, sağ olasın.
Sağ olsunlar kamyonet beni beş dakikada getirdi. Burası İğneada'nın merkezi. Şöyle küçük işletmeler var. Karşıdaki mavi bina belediye binası. Evet, yazım hatasını yapmış. Altına da imzasını atmış. Evet, burası plajı. Şuraya kadar uzuyor. Plajı on kilometre diyorlar. Temiz, bakımlı. Akşam oldu. Alışveriş yapıp çadırıma geçeyim. Yapılaşma çok. Çok fazla inşaat var. Günaydın. Bugün Mert Gölü'ne gideceğiz. Ardından Longoz Ormanlarına.
Bir iki tane komşum vardı. Çadır kurdular. Şuraya da birisi karavanını çekti. Buradaki de adam sabitmiş. Birkaç aydır buradaymış. Yukarısı ormanlık alan. Aşağısı Mert Gölü. Kaldığım yer Hurşit Ağa Caddesi'nin sonunda. Merkeze bir beş on dakika yürüme mesafesinde. Yukarıda mezarlık vardı. Şu tepenin ardında. Burası ücretsiz. Herkes gelip kamp yapabiliyor. elli metre ileride çeşmesi var. Şu beyaz şey tuvalet. Mert Gölü'ne doğru gidelim. Burada biliyorsunuz kano turları yapılıyor. Şuradaki numarayı arayarak rezervasyon yaptırabilirsiniz. Nisan ve Temmuz aylarında orman içinden başlanılıyor. Diğer aylarda Mert Gölü'nün oradan başlanılıyor. Kişi başı yetmiş beş T L. Uygun vakitlerde istediğiniz kadar sürebiliyorsunuz. Kalabalık olduğu zaman bir saat kadar sürüyor yolculuk. Dünyada sayılı ormanlardan En güzel mevsim bu vakitler diyorlar. Çünkü yaza doğru sineklenme oluyormuş. Ondan dolayı tavsiye etmiyorlar. A T V tur hizmetleri de var. O da rehber eşliğinde. Fiyatı üç yüz T L. Bir saatle bir buçuk saat arası sürüyor. Bu şekilde bir yer. Buradan sonra Demirköy'e geçeceğim. Saat on iki kırk beşte araç kalkıyor Demirköy'e. Saat biri on geçe de cuma namazı var. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Takriben yarım saatte giderim herhalde Demirköy'e. Orada da gezeceğim birkaç yer var. Sonrasında rotamı belirlerim. Longoz'un kelime anlamı su altında kalan orman anlamında. Dediğim gibi dünyada sayılı ormanlardan. Milli Park statüsünde burası. Gayet güzel korunmuş.
Okunacak gibi olsun. Ha? Ama.
Nasıl okunuyor herhalde. Buraya durdurur okursunuz.
Tamam. Ha? Evet. Ha?
İğneada'da karşı taraf Mert Gölü. Şurada ince bir boğaz var. O boğaz yaz zamanları kapanıyor. Şuradaki görmüş olduğunuz kum o boğazı kapatıyor. Burası zamanla biraz daha kuruyor. Buradan giriş e, kanolarla yapılıyor. Kanoyla longoz ormanlarını geziyorsunuz içeriği. Tekrardan geri dönüyorsunuz. Böyle bir sahil şeridi var. Kıyı köye kadar gidiyor. Gelmek isteyenler şurada oturma alanları var. Burada oturup seyir terasından manzarayı seyredebilir. Abimiz sağ olsun ee, beni gezdiriyor.
Çiçekler.
Burada çok güzel evler var. Tanıyabilir miyiz seni abi?
<laughs> Mustafa.
İsminiz neydi? Mustafa abimiz.
Evet.
Buranın kaç yıldır? otuz beş miydi abi?
otuz beş yıldır buraya geliyorum.
Evet.
Burası güzel yerdir doğasıyla, deniziyle, ormanıyla güzel bir yerimiz. Kırklareli'ne bağlı İğneada bölgemiz.
Biraz önce videosunu çektiğimiz terastaki yeri Mustafa abim gösterdi bize sağ olsun. Normalde kuş gözlem evine gidecektim. Hiç gerek yok dedi. Aynı manzara dedi orada da var dedi. O şekilde oraya da aradan çıkartmış oldum.
Şu karşıya abla.
Bu karşısı neresi oluyor abi?
Evet. Liman orası.
Şu caminin olduğu yer.
Caminin o liman siteleri oralarda.
Hmm, liman sitelerinin olduğu yer.
Evet. Karşısı burun liman oluyor. Liman köyü yani.
Bizim e, dün e, neresiydi? Fener'e gittiğimiz yer bu limanın arka tarafı.
Evet. Fener burada kalıyor. Şu burunda.
Şu burunda kalıyor öyle mi?
Evet.
Ama görünmez değil mi burada?
O caminin olduğu yer. Buradan gözükmez. Hemen iç tarafta tabii.
Arkada kalıyor biraz.
Hemen iç tarafta.
Dediğim gibi limana da pardon deniz fenerine de uğrayacaksanız e, sabah vakitleri uğrayın. Çünkü orada gün doğumu güzel oluyormuş. Biz akşam gittik. Gün batımı e, ters kalıyor. O yüzden gündüz vakitleri giderseniz daha güzel manzarayı görmüş olursunuz.
İğneada'dan ayrılıyorum. Demirköy'e geçeceğim. Yalnız sadece sabah saatleri varmış. Saat sekizde. Kırklareli'ne. Ancak onunla gidebilirdim. Şu an saat dört. Ee, Metro Turizm'in saat öğlen üçte Esenler Otogarı'ndan kalkışı varmış direkt İğneada'ya. Günde sadece bir sefer.